Olabilir. Ben de şablon aldım, adam arıyorum şimdi kendime. Market soyayım diye. Canım sıkıldı.
Ha.
Aynen.
İstiyorsan girelim.
Girelim, fark etmez.
Tamam. Şu kara borsadayım. Jester'ın o. Jester'la direkt kaçarız işte.
Tamam, olur olur.
Sen hazırlan.
Deneriz.
Ben de döneyim otele, üstümü değişeyim. Şey yapalım. Otelde buluşalım istersen.
Hı hı.
Tamam.
Tamamdır, buluşalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bu neydi? Evet abi, benim soygun için kıyafetim yok ki.
Lan ne oluyor ama?
Yavuz.
Evet.
Sen şuradaki kıyafetleri mi aldın?
Hayır.
He tamam. Diyecektim giyme onları ya. Ben iki market soydum onlarla bir tık da.
Sadece baktım ne var diye. Ben şey adı ne onun?
İyi.
Hiç düzgün bir kıyafet almamışım ki. Şu an fark ettim.
Bende de yok.
Gidip alalım bari.
Ben öyle bir kıyafet giyiyorum. Her şeyi onunla yapıyorum. Banka soyuyorum onunla. Müco soyuyorum.
Aferin sana. Sonra bir bakıyorsun kaçtığın şeylerden aranıyorsun. Neden? Adamlar tanımış.
İşte kaçamıyoruz zaten. Onun şey olmuyor fazla.
<laughs> O daha kötü oğlum.
SMG rush'ı yiyorum. İki soygunumdur. Son iki soygundur.
Allah Allah. Ne soydun ki?
Aynen ya. Bir banka soyduk. Bir de illegal ev yaptık ya.
Ben şuradan bir şeyler alalım da. Şeyin var mı? Şişen falan var mı?
Var var aldım.
Tamam.
Dün almadık diye ondan bir yakalandık.
<laughs> Al işte.
9K çıkmıştı tamdı da. Alıyorum ya direkt. Bizim enayi almamış.
Şimdi
Ben de ona güvendim. Güvenmemek gerekiyormuş işte.
işini garanti alacağım. Bak soruyorum ben.
Aynen öyle.
Ne alsam kıyafet?
Aa dur ben böyle soyacağım bir saniye. Hatta dur terlik giyeyim ayağıma da.
Hmm. Ya bu da benim normal hoodie'den bir farkı yok yani. Normal kıyafetimle benzer olmasın da farklı şey yapayım dedim.
Allah'ım en son random ya şunu alacağım ya. Vallahi ne?
Ben hazırım.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Rahat kaçabilecek mi öyle?
Evet.
Bir bakalım.
Ne güzel işte altın full serbest.
Değil mi? Hem polisin de belki dikkati dağılır. Ne bileyim.
Aynen aynen. Korkar falan belki.
Kovalayamaz falan. He. Tutmaya çekinir.
<laughs> Aynen ya.
Bok gibi bir şeyler giyeyim de. Tamam ya. Maske. Ne aldım? Pantolon aldım. Gövdeyi aldım. Satın. Hadi gidelim. Sen bak bakalım, ben o sırada hallediyorum.
Tamamdır. Hızlı olur değil mi? Ona göre bakayım.
Haha, hallettim bile. Burada mekanik varmış ya lan, unuttum ben onu. Ne oldu lan? Kameranın açısı değişti. Ödüm koptu. Şunu da ben yaptı herhalde yani, bir şey demediğine göre. Geliyorlar. Hayırlı olsun. 80 alttaki geldi mi? Ha, gelmiş. 83. Polis geldi bu arada. Ben niye sesini duymuyorum? 412 dolar.
Gerek yok şu an. Dur. Adam var mı? Heh, varmış tam. Beyefendi merhaba.
Merhaba. Sen beni mi görmedin? <laughs> Adamlar var işte.
Aa, görmedim yani. Görmek zorunda mıyım yani? Sipsiyah giyinmişsin ya.
Ya adam yerine koymuyor mu beni?
Ne münasebet dostum. Allah Allah.
Memurum bu demin demedim ya. Sen adam değilsin, seni görmüyorum falan. Sen kimsin falan.
Yo hayır öyle bir şey demedi.
Ha, ha.
Beyefendi sanırım bir algılamanızda bir sıkıntı var.
Sen beni algılamamışsın, sorun yok.
İsterseniz
Ben bunu yanlış algılayınca mı sorun var? <laughs>
bence öyle yani. Bilemem.
Ayıp ya. Polislik bitmiş.
Kaç kişisiniz acaba öğrenebilir miyim?
3.
3 mü? Tamamdır.
Ha.
Tamamdır.
Arkadaş ben bir de bu beyefendi. Adı neydi la? Şey Hüsamettin galiba, öyle bir şey, marketin sahibi. Adını hatırlamıyorum. Bakıyor. Şşt. Telsizde konuşuyor değil mi? Evet.
Beyefendi
Heh.
ne yapıyorsunuz burada?
Dinliyorum.
Ne mi yapıyorum? Neydi lan? Öyle işte geziyoruz. Eşya meşya alıyoruz. Para falan.
Yani
Ha, iş güç. Çalışıyoruz yani. Neydi lan bu? Yana yaslan mı?
Ya ayıp değil mi ya? Ayıp ya.
Yana yastı.
Adam emeğiyle çalışıyor bak ya. Adamın emeğine konuyorsun.
Yana yaslan değil.
Yani gel teslim ol, boş ver ya.
Y yaslan birdir o. Ha. Teslim olayım. Diyelim teslim oldum.
Ha.
Ne alacağım?
Ya az ceza alacaksın, ne alacaksın?
13 değil lan o.
indirim alırsın, ceza indirim.
Ama ceza alıyorum. Şimdi bak. Buradan bir şey kaybetmeden çıkamıyor muyum?
Yani bazı şeyleri düşünmen gerek girmeden önce.
Ha. Diyorsun. Mesela kafamda dediysem lan polisler yakalayamaz ya falan dediysem.
Tabii tabii. Ha, denemek görmek lazım yani, herkesin kafasındaki farklı sonuçta.
Ha. Tabii canım. Mesela araç kullanmada iyi misinizdir?
Orası da bizde kalsın canım, sen de yani.
Zaten her türlü arkamdan gelecek, göreceğim. Belki ben çok kötüyüm.
Yani o zaman sorma.
Aracı sen mi kullanacaksın?
Ben kullanırsam haksızlık olur. O yüzden memura vereceğim.
Ha.
Değil mi?
Adın ne senin?
Sam Nightbell.
Ney?
Sam Nightbell.
Sam Nightbell mi? Ha.
Ha, doğru söyledin, aferin.
Halit.
Açtım. Aynen aynen.
Ha, gidelim mi?
Gidelim.
O zaman görelim mi yeteneklerimizi?
WhatsApp okay memurum.
Kim ya?
Silo.
Silo ben Silo.
Biliyor musun? Allah tanıdık gelmedi hiç ya.
Aynen öyle. Nasıl ya?
Hangisi?
Valla. Bakayım ben ona.
Hafiften araçlara geçelim.
Tabii.
Ben size çıkış izni
Arkadaşlar çıkmak istiyor musunuz?
Evet, çıkarırsak güzel olur.
vereceğim.
Tamam.
Gel buraya Cliff.
Ha, o da Cliff mi?
Ben buranın heykeliyim, benim alakam yok.
Şu balgamı bir at be adam artık be. Bir tükür ya.
Yavaştan aracınıza geçebilirsiniz.
İşte bu.
Buyurun arkadaşlar.
Tamam.
Kolay gelsin Cliff memurum.
Kendimden nefret ettim ya. <clears throat> Diğer araç nerede? Ha, geldi.
7900 artı yeşil kart.
Güzel.
Ha, niye çıktı ya?
Oğlum bu ne kaydı lan araç? Bu kadar <laughs> kaymasını beklemiyordum. Jester'ı kullanmaya kullanmaya. Ya bu ne yapıyor?
Sen şablon çıktı mı ondan?
Ha, şablon mu? İyi.
Aynen. Çıkmadı.
<clears throat> Yavaştan başlayalım mı o zaman? Hadi bir şeyler denemeye başlayalım o zaman. Yavaş.
Şu an bana hiç fark etmez. Kafana göre takıl ya öyle.
Allah. Elim ayağıma.
Oradan canım.
Ha ben bugün vallahi birinciyim yarışta ya.
Değil mi, değil mi, değil mi?
Aynen öyle.
Ben bugün bok gibi kullanıyorum. Niye böyleyim ben? Araç kullanmaya kullanmaya. Evde oturdum bütün gün, tamam mı? Hep körelmişim.
<laughs> Olabilir ya aynen.
Arkamdaki Sezgin Şebek. Geçen şeydeki F1'deki en hızlı süreyi yapan oydu mesela.
Şu karşımızda bir rampa var ya bak.
Hı hı.
Oradan dün sağa uçtuk direkt otobana.
Taklattın sonra.
Uçacağımızı şey yapamadılar. Onlar dümdüz uçtular. Biz sağa doğru uçunca kaçtık direkt.
Ya orası öyle de orayı çok sevmiyorum ya ben. Hani
Takla atıyor ama arabayla. Sıkıntı olabiliyor.
evet.
Ters kalmadık iyi ki biz.
O çok şansa olan bir şey ya. Onu sevmiyorum. Bu araçla da brake check atmaya korkuyorum şey olmasın. Motor da arkada ya.
Aynen aynen, koduklarını gitti. Bilmiyorum, çarpacak gibi gelmiyor arkadaki ya.
Dönüşleri de fena olmuyor.
Crown Victoria ile gelmiş ikisi de ya. Dün iki Charger'dan kaçtık biz.
Belki Victoria'daydır.
Bilmiyorum ki, işte olabilir de çoğunlukla Taurus ve Charger kullandıkları için görmüyoruz yani bunu fazla.
Dönüşleri alırken çok mu geniş alıyor?
Bakayım hemen. Yo, normal. Diğeri çok geniş alıyor sanki.
Ha, Charger da oradaydı bak.
Buradan geçecek mi bu? Ha, tamam burada.
Lütfen.
Ha, oradan girdi. Helal. Kaldı orada. <laughs> Kaçtık.
Dur bakalım.
Yani. Fena değil gibi.
Aynen kaçtık ya. O oradan girdiği için kaldı ya. Ben oradan geçiş olduğunu bilmiyordum senin geçtiğin yerden.
Tek oradan geçiliyor. Diğer taraftan araç çok zor sığıyor.
Aynen. Onunki sığmadı işte, kaldı orada. Tampondan da sanırım. Veya direkt aracı sığmadı.
Bilmiyorum, olabilir. O sola mı gitti direkt?
Aynen, soldan direkt girmeye çalıştı, kaldı.